Bir tane kategori var, o da iyi insan. Gerisi hep hikaye. Ve ben hani kim hikaye anlatıyor falan çok iyi biliyorum yani. Anekdotlar, masallar falan, ondan sonra böyle bu niye oynamıyor? Biz oynuyoruz, bu niye oynamıyor?
Ben de yarışmak istemiyorum diyor. Yarışmıyor. Yani bunun takımla alakalı hiçbir şey değil. Kendi kararı tamamen kendince vermiş olduğu bir karar.
Kendini hissediyorsun.
Takımsın, oynama diyorum sana.
Benim referans alacağım halin senin bu.
Bugün kazanan takım bizden. Kazanan takım bir oyun daha oynayacak. Ve o oyunu kazanan Kıbrıs'ta yapılacak büyük finale gitmek için erken vize alacak. Ebru az farklı önde. Atarsa sayı Ebru'nun.
Ne dedim? Ağırlıktan çökmesin yukarısı. Bakarız anlatırız.
Yarış düşünecek halimiz kalmadı ya. Dün zaten uyuyamadık. Böyle bir gece yok yani.
Şimdi yerler ıslandı diye oyun mu oynamayacağız? O zaman gitsinler kumda oynasınlar.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.